Her kitabın kendine has bir kitlesi, bir muhatabı vardır. Bu Ahirette kırk beş günün muhatabı benim. Samimi söylüyorum, samimi bir yürek ile söylüyorum. Ben bu kitabı yazarken şu insanlara şunu, şöyle bir ders vereyim, böyle bir mesaj vereyim, bunun derdinde olmadım. Her satırında kendimi muhatap aldım. Oradaki sorgulamalarda dönüp kendime döndüm. Bu günah, bu hayır, bu fiil bende de var mı diye. Gerçekten kitabı yazarken çok ciddi sıkıntılar yaşadım. Bilhassa orada anlatılanların ayete, Kur'an'a ve sünnete uygun olup olmadığı, bu anlatacaklarımızın bid'at olmaması için, yanlış şeyler söylememek için çok titizlendim. Her gün söyleyeceklerim, yazacaklarım için yeniden döndüm kaynaklara, kitaplara baktım. Öyle hadiseler yaşadım ki bazen günlerce uyuyamadım yazacağım şeyler konusunda. Derdim neydi? Bu yazacaklarım insanları yanlışa sevk ederse çok ciddi telaşa düşmüş. Mümkün mertebe kendi nefsime hitap ettiğim işte. Yarası benim yaram gibi olan, derdi benim derdim gibi olan ve hastalığı benim hastalığım gibi olan kimseler bundan istifade edecekler.